Arkadaşlar merhaba, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Evet, Borsa İstanbul BİST yüz Endeksi dün akşam e, pozitif olarak kapandı. Dün biliyorsunuz, bugün cumartesi ve BİST yüz Endeksi kapalı haliyle ve güzel bir kapanış gerçekleştirdik. bir nokta yirmi dört bir pozitiflik vardı. Negatif negatife de dönse de gün içerisinde endeks daha sonra yüz otuz dört nokta yirmi iki puan yukarıda tamamladı günü. Endeks kapandıktan sonra arkadaşlar Borsa İstanbul tarafından üç hisseye tedbir kararı geldi. Evet, BİST'ten üç hisseye tedbir kararı otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde kamu aydınlatma platformuna yapılan bildirimde H U P Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi ve Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri Anonim Şirketi'ne tedbir geldi arkadaşlar. Bunun sebebi ne olabilir? Bununla ilgili şöyle kısaca bilgilendirme yapalım. Şey, sondan başlayalım. Mesela arkadaşlar Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri Anonim Şirketi'nin dünkü performansını sizlere söyleyeyim. Dün arkadaşlar bir nokta sıfır sekiz pozitif tamamlamış günü. Artı iki nokta yirmi kuruş bir değer söz konusu. iki yüz beş lira yetmiş kuruştan. Ama açılış itibariyle baktığınızda sanki tabana gidecekmiş gibi gözüken bir hisse izlenimi var. Açılışına baktığınızda arkadaşlar iki yüz üç liralık açılış bir anda yüz doksan üç liraya düşmüş. Yani bir taban görmüş, sonra yükselmeye başlıyor. Saat on otuz beşte açılış miktarına erişiyor hisse iki yüz üç kırka, iki yüz üç yirmiye falan. Daha sonra tekrar bir yüz doksan sekiz görüyor ve sonra sert bir şekilde e, yükselişe doğru geçiyor ve on elli beşte iki yüz yediyi görüyor. Bu şekilde gün içerisinde pozitif de daha çok kalsa da oynak bir düzen dolayısıyla bin B N hisseleri, yani Bin Ulaşım Akıllı Şehir Teknolojileri hisseleri bu volatilite bazlı tedbir sistemi doğrultusunda neye uğramış? Ee, sevgili arkadaşlar hemen bakalım altta almış olduğu tedbirlere de e, satışı, açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş. Yani ilk tedbir kademesine almış gözüküyor. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknoloji Anonim Şirketi hisse üzerindeki aşırı bir oynaklık var ve bunu da siz net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, daha sonra şimdi H U P girişime bakalım arkadaşlar. H U P girişimle ilgili de e, bir tedbir kararı söz konusu. Borsa İstanbul tarafından alınan bir tedbir var. Açıklama şöyle.
on birinci ayın üçü iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi, on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi beş tarihli işlemde seans sonuna kadar emir paketi tedbiri arkadaşlar. Emir paketi tedbiri yani baktığınız zaman piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir paket tedbiri ve emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirme yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. Evet arkadaşlar, V B T S kapsamında bu tedbir alınmış ve önceki aşamalarda tanımlanan tedbirler de açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. Evet, şöyle biraz küçülteyim, tam ekran yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Yani H U P girişim sermayesinin tedbiri haliyle arttırılmış gözüküyor. Kısaca emir paket tedbiri nedir bunu belirtelim arkadaşlar. Ee, piyasa manipülasyonlarını önlemek amacıyla belirli hisselere yani uygulanır bu. Ve bu da tamamen V B T S kapsamında alınır. Yani amaç aşırı alım, satım davranışlarını veya fiyat oynaklığı görülen hisselerde spekülatif hareketleri sınırlamaktır. Yani bunu net olarak anlatabiliriz. Emir iptal değiştirme veya toplu emir davranışlarıyla piyasayı yönlendirme şüphesi belirlenen hisselere uygulanır bu. Yoğun şekilde emir paketleri e, yani bir anda birçok sayıda alım satım emrinin girilmesi varsa bu zaten bilgisayarlarda otomatik olarak algılanabiliyor. Bu emir paket tedbirleri genellikle geliyor. Evet. Yatırımcı bazında emir iptali, fiyat değişikliği ve miktar azaltımı yasaklanıyor. Emirler sadece tek seferde ve sabit şekilde girilebiliyor. Yani yatırımcı örneğin aynı anda yüz küçük emirle piyasayı manipüle edemiyor arkadaşlar. Ya da iki yüz emir, bin emir neyse. Bunlar yapılıyor arkadaşlar. Yani emir değiştirmek veya toplu emir girip çekmek mümkün olmuyor. Manipüle edilemiyor yani. Bu tabii ki piyasanın sağlıklı ve adil şekilde işlemesini sağlıyor. Ani fiyat dalgalanmalarının önüne geçiyor ve küçük yatırımcıyı olası manipülasyonlara karşı koruyor. Evet, H U P girişimden sonra üçüncü hissemize de geçelim arkadaşlar. Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Evet, Gündoğdu için BIST'in yaptığı açıklama şu şekilde. Aynı şekilde arkadaşlar on birinci ayın üçü ile on ikinci ayın ikisi tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Evet, burada da e, gördüğünüz gibi brüt takas oldu tedbir ve e, tedbir şekli değişti. Açığa satış ve kredi iş, işlemlerden sonraki aşama brüt, tak, brüt takas tedbiri. Bunu hemen belirteceğim sizlere. Ve aynı emir paketinde olduğu gibi brüt takas tedbiriyle de birlikte arkadaşlar daha önce hisseye konulan açığa satış ve kredi işlem yasağı da devam ediyor. Yani onlar da artmış oluyor. Yani brüt takas arkadaşlar e, borçlanma ve repo, geçici takas tedbiri işte e, olaylarını anlatıyor aslında. Yani bunun anlamı şöyle arkadaşlar. Siz bir yatırımcısınız ve bir tane hisseden yüz lot aldınız. Takas günü ödemesini yapar ve hisseleri teslim alırsınız. Aynı gün başka bir yatırımcı başka bir hisse satar. Takas günü hisseleri teslim eder, parayı alır. Her işlem tek tek ve brüt olarak takas edilir. Her işlem için ayrı ödeme ve teslimat vardır. Bu önemli. Risk, risk daha yüksektir. Çünkü ödeme ve teslimat eksik olursa diğer işlemler etkilenmez ama kayıp riski vardır. Özellikle işte burada volatil piyasalarda, oynak piyasalarda veya yeni kurulan piyasalarda brüt takas çok etkili olur. Hem olumlu hem olumsuz yönüyle. Evet. Avantajları her işlem bağımsız olduğu için risk daha şeffaf yani diyebiliriz. Evet, hatalı veya eksik ödemeler tek bir işlemle sınırlı kalır. Brüt takasın dezavantajları ise arkadaşlar nakit atışı daha fazla gerektirir. Her alım için ayrı ödeme yapılmalıdır. Yani özellikle çok yoğun günlerde e, bayağı bir iş yükü de biniyor insanların üzerine, bunu söyleyelim. Ve yani kısaca şöyle brüt takas e, kredili işlemlerin açı, açığına baktığınız zaman brüt, brütte e, kredili işlemden daha ağır olmasının sebebi her alım satım işleminin kendi başına ayrı ayrı ödenip teslim edilmesi ve net takasta ise aynı yatırımcının alım ve satımı birbirinden düşülür ve tek ödeme yapılır. Bu da önemlidir. Evet arkadaşlar, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Bugün brüt takası ve biraz da emir paketini anlattık sizlere ve üç tane hissenin almış olduğu tedbir kararını açıkladık. Şüphesiz ki tedbir kararları küçük yatırımcıyı korumak amaçlıdır. Ve buradaki bilgilerin yatırım tavsiyesi taşımadığını belirtelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.